Bugün sadece teşekkür etmek istedim. Beni bugüne kadar desteklediğiniz için. Beni mükemmel gördüğünüz için. İyikilerinize beni kattığınız için. Kendimi özel hissettirdiğiniz için. Aranızda o kadar güzel, o kadar iyi insanlar var ki. Hepiniz çok çok iyi bir bireysiniz. Sizler de iyi ki varsınız. Bazılarınız benim nasıl bir kral olduğumu sorarken, <laughs> bazılarınız da nasıl bir kral olduğumu anlattı. Kimilerine göre bir nimet, kimilerine göre birilerinin aynası oldum. Bazılarınız bilmecelerimi çabuk çözdü. Bazılarınız beni çok fazla sevdi. Ama her şeyden önce bana bir hayat verdiniz. Beni sesimle tanıdınız. Beni hep iyi hatırladınız. Seslendiren hep Doğan oldu sizin gönlünüzde. Bazılarınız bunun şakasını bile yaptı hatta. Bazılarınız da ismimi hiç kabullenemedi. <laughs> Şakacı şeyler sizi. İşin şakası bir yana, sizlerle çok güzel bir yola çıktık. Tekrardan teşekkür ederim. Seslendiren, evet, evet o. Doğan AKKÖK.
I'm not afraid anymore. What makes you sure you're all I need? Forget about it. When you walk out the door and leave me torn, you're teaching me to live without it. Bored, I'm so bored. I'm so bored. So bored.